Merhaba arkadaşlar. Bugün FTS15 oynayacağız. Ben Kuzey.
Ben Eren.
Maçımıza başlıyoruz. Şöyle bir de biz S Johnston diye bir tane takımla yapacağız. Benim oyuncularımın gücü de düşük ama oynayacağız bakalım. Kaç kaç yeneceğiz, kaç kaç yenileceğiz ya da berabere kalacağız. Bir de ben şöyle ayarlardan bir
Ben de oynuyorum basmayı. Niye durdurdun?
hadi bak. Settings gibi bir şeye girdim. Burada Sile line diye bir şey var. Onu çevirdim. Goal to goal'e girmeyin. TV'ye de girmeyin. Şurada ball yazacak. Ball'a ben ball'da oynuyorum. Bugün Eren istediği için böyle settings diye bir şey, bu neydi? Side line diye bir şeye girmiştim. Ama
O bence daha iyi. Line. Bol kötü.
Ben normalde ball'da oynuyorum yani.
Her neyse biz maça başlayalım.
Ball şöyle bir şey.
Bol da böyle oluyor.
Uzaktan vurduğumuzda çok pis vuruyor ama savunmadan da dönebiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi kaleci dokunmadan bırakıyor ki out'a geçsin. Onlar da top olsun diye.
Ve zaten Kuzey'in favori adamı MCK diye bir adam. Adamın adı MCK yani, çok garip bir ismi var yani. Ya böyle ekran
Buğulaşıyor. Onun için bir özür diliyoruz. Değil mi? Faul onların.
Off ne be, böyle çıkıyor bazen kamerada.
Evet.
Onu
Direkt kaleye out.
Bunu çekmiyoruz değil mi?
Neyi?
Bu off.
Aa, off'a basmıyoruz.
Şu an 2 dakika tam 7 saniye oldu. Buradan gözükmüyor yani. Pek fazla bir şey gözükmüyor da olabilir.
Ki Eren'in yüzünden topu kaybettim.
Yani ekranı biraz yaklaştırdım. Ya böyle uzaklaştırsam şey oluyor.
Bozuk görünüyor.
Böyle bir anda ışık geliyor üstünüze yani. Bir şey gözükmüyor az önce gösterdiğim gibi. Böyle tutayım ben en iyisi ya. Şimdi biz acemi olduğumuzdan bugün başladık zaten video çekmeye.
Ya bu şu an 4. videomuz sanırım.
Diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Bir Eren ile Ege Minecraft'ta ses yok var. Bir Eren ile Ege Minecraft'ta var. Bir de Kuzey'in yeni videosu, bir de Kuzey ile Eren'in Eren Minecraft'ta var.
Eren ve Eren ile Ege Minecraft'a girerseniz eğer
Abone olmayı unutmayın.
Kuzey'in ilk yeni ay Kuzey'in
Yeni
Kuzey'in yeni
videosu.
videosu ona da abone olmayı unutmayın.
Ya süper videolar çek.
Kuzey şimdi FTS15 her zaman ben free kickçiyim diyor ama az önceki free kick'i atamadı. Ben de şimdi şaştım.
Ama Frik'ten çok güzel.
Bir de bu oyunun kötü bir şey yanı var.
Bir kere dokundun mu top uçuyor.
Bir kere dokunuşta hakem hem top uçuyor hem de hakem faul diyor yani adama bir dokunuyoruz. Faul oluyor.
Faul diyor.
Abi şimdi oyuncu değişikliği diyor lan.
Artı bir uzatma.
Artı bir uzatma.
Evet, ilk yarı bitti.
İlk yarı bitiyor. Reklam çıktı. Sinir oluyoruz zaten buraya.
Aynen, her
Üstüne basıyorsun yanlışlıkla. Başka bir yere atıyor.
ona giriyor. Ya her ilk yarı bittiğinde zaten reklam geliyor. Onda çok sinir oluyoruz.
Ve ilk 45 dakika bitti. Şimdiki 45 dakika.
Bu arada bunu bir değiştirsem daha iyi olur.
Neden? Şimdi video çekerken pek gol olmuyor.
Gol atmam için.
Gollü bollu bitsin diye böyle ekran değişti.
Ben ekran değiştirdim.
Ama pek gol olmayacak sanıyorum ben.
Aynen, bu takımda zaten bayağı bir güç var.
Bende Cesena var. Cesena diye bir takım. Abi takım öyle bir güçlü ki yani. İnanılmaz.
Ya ben şu an bütün maçlarımı kazandım.
Ha kazandı.
Evet.
Siz bu Kuzey'e inanmayın. Sakın.
Ya bir tane maça berabere kaldım. O da Borussia Dortmund'la.
Sakın sakın. Öyle bir şey yok. Her maça berabere kalıyor.
Emin misin?
Eminim tabii. Aa, görüntü netleşti. Tabii o kadar da değil.
Yani bu gibi.
Şimdi korneri kullanıyor Kuzey.
Buradan da hep golüm gelmiştir.
Bakalım olacak. Aha gol. Gol.
Kafa golü kornerden. Tansey. Tekrar göstereyim size.
Şöyle geldi işte gol. Gördüğünüz gibi. Kayıtlı sen bu golü video için.
Bir de ben bir tane takımı tam 10'a 0 yendim arkadaşlar.
10'a 0 yendi.
Eren de 8-0 yendi.
Dakika 63.
Aynen dakika 63. Normalde şimdi dakika 64 oldu. Normalde ilk birinci dakikadan başlıyor. Tabii bu maçlarda hepten sıfırdan başladığı için o 0. dakikayı birinci dakika gibi sayıyoruz. Şimdi 69. dakika.
Of, müthiş.
Çok kötü bir gol kaçtı ya. Çok güzeldi.
Hani böyle boş alan yakalıyorsun ya.
Oradan vurduğunda
Öyle şut böyle çekenlere ben gıcık oluyorum. Boş alan bence değerlendir onu. Kaleciyle karşı karşıya kal, gol olsun yani.
uzaktan şutlar da ama süper.
Ama uzaktan şutlarda yani iyi. Of, müthiş.
Gördüğünüz gibi tam boş kaldığım alanlarda, evet bir gol, belki bir gol daha gelir. Tam boş kaldığım alanlarda
Belki bir gol daha. Bu sefer abi gol olmadı.
direkt şut çekiyorum ben. Belki gol oluyor, belki kaleci, belki de out. Çok buğulu.
Ekran çok bulanık oldu şimdi. Biz de niye olduğunu bilmiyoruz. Düzelttim. Tamam, netleşti şu an ekran. 1-0 dakika 86. Burada niye gözüküyor? 1-0 şu an Kuzey önde. Videoyu ben çekiyorum. Benim kanalımda olacak. Maçı yapan Kuzey yani. Yoksa ben de Cesene çıkar direkt.
Evet, 90 artı 1.
Tres tres. Bla bla takım çıkmazdı herhalde.
Bile bile takım.
Ne yapalım şimdi? Vur. Lan vur işte.
Vurdu, gol değil.
Lan ne golü be, dışarı çıktı.
Ya abi o boş kaldığım alanda vurdum.
Biz de bugün cezalı bir şey oynadık. Tabii video çekmedik. Kuzey yoktu tabii. Neyse. Ve maç bitti. Biz de videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bunu unutmadan ben 7. seviyeyim, Eren 5. Bir de Eren 6.
6.
Bir de ben Eren'den sonra başlamıştım maça.
Ama ben bayağı bir oynamadım. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.